Pirates are evil. The Marines are righteous. These terms have always changed throughout the course of history. Kids who have never seen peace and kids who have never seen war have different values. Those who stand at the top determine what's wrong and what's right. This very place is neutral ground. Justice will prevail, you say? <laughs> Well, but of course it will. Whoever wins the war becomes justice.
Joker TCG kanalına hoş geldiniz One Piece sevenler. Ben Erol Mehmedov. Size merhaba diyorum Championship Dallas turnuvasından. Bu maçımız iki tane Luffy karşı karşıya olacak. Birisi BY ve diğeri RP Luffy. Ya iki tane Luffy metada görmek çok güzel ve hoş. Çok güzel bir maç olduğu için bunu seçtim arkadaşlar. Ve finali de büyük ihtimalle yayınlayacağım. Maçımıza hemen geri dönelim. İlk BY Luffy'ydi. İkinci kırmızı mor Luffy. O bir şey oynamadı. Sıra yine Taksi Luffy'ye geçti. Event oynadı. Blocker Sabo'yu aldı. 7000 bir vuruş yapmış. Rakip bunu defendlemişti. O Mr. Two ramp yaptı. 7000'lik bir vuruş. Bu lider natural olarak 6000'de ama 4, 3 hayatı var pardon. Her tur don eklemek bazı liderler için zor oluyor veya karakter için midrange agrolar zorlanabilir bu desteğe karşı. Güzel bir deste. Eskiden beri potansiyeli yüksek olan bir desteydi bu. 6000'lik bir vuruş hemen dediğimi yani tasdikledi sanki adam. Kuzan kart çekmek için oynadı herhalde. Red Purple Luffy vuruş aldı. Kart çekti şimdi. Bu Mr. Tool atak yapar mı herhalde bekler diye düşünüyorum. Büyük body oynayınca. Karşı rakip çünkü de rakibin gücünü kopyalayan bir kart. Erken kullanmaz diye düşünüyorum. Çünkü de sonra defendlemesi imkansıza yakın.
Karşı rakip 7 kartının olduğunu söyledi. Taksi Luffy'nin kartları bitmek zorunda ya. Yoksa zor yenersiniz. Kendisi natural 9000'lik bir boss monster'a dönüştüğü için, elinde de 2K counter'lar dolu olduğu için arayıcı Nami oynadığı SP kart varmış ya. Bir de alt art 2K counter Sanji aldı başarılı. Bu Amerikalılar sadece alt artla oynuyor herhalde ya. Donları da şeyli, baskılı, turnuva donu özel. O karşı rakibin donlarını da şimdi gördüm. Altın don. O ikinci Mr. Two'yu oynadı. Yine de alt art. Masada şu anda çok para var. Taksi Luffy vuruş aldı. Bu arada sıra yine rakipte. Bir don ekleyip 6000'lik bir vuruş yapıyor. Demin çektiği Sanji Blocker'ı counterlayıp vuruşu savundu. Arayıcı Garp. Bakalım ne alacak? Elini kontrol ediyor son. Bunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Elinizde ne olduğunu unuttuysanız veya unutmuşsanız. Kaket Luffy oynadı Hardcast. Bir tane Mr. Two'yu yok etti. Vuruş yapamadı ne yazık ki Mr. Two. Burada bu Luffy'nin amacı hızlı bir şekilde ramp yaparak, yani donlarını çoğaltarak boss monster oynamak. Taksi Luffy boss monsterlara karşı kaybeden bir deste. Bakalım nasıl bir deste yapmış. Çünkü de bu Amerika turnuvasında çok ilginç desteler vardı. Bir tane Shanks Chopper destesi vardı. Shanks liderle ama Chopper kartlarıyla güzel bir engine yapmıştı kişi. O maçı da verebilirim. Final maçında dahil. Güzel turnuva. Görüyorsunuz bayağı oynuyor. 7000'lik bir vuruş. Elden 2K. Ay ya, şimdi 3000 counter istiyor. Tıraşı da Tam form olmadı ama Taksi Luffy'nin işi zor gibi. O Rush Luffy oynadı. Don eksiltti. Sonra lider efektini kullanarak ekstra bir don kendine ekledi. Bu liderin özelliği 8 veya daha çok don var ise her tur bir tane don ekleyebiliyorsunuz. Ve 0 da varsa bir tane don ekleyebiliyorsunuz. Yani OP 05'ten Gear 5 Luffy sanki bu lider için yapılmış gibi bir şey. Tüm donları geri çevirip yani bir tane don lider efektinden ekliyorsunuz ve sonra bir tane de restli don Gear 5 Luffy'den ekliyorsunuz. Yani iki don geri kazanıyorsunuz hemen. Bu arada Rush Luffy kullanmadı. Onu yan çevirmek istemediği için. Herhalde elinde büyük boss monsterlar var. İlk önce onları oyuna sürüp sonra Taksi Luffy'nin üstünden tır gibi geçmeyi düşünüyor. Yol bu. 7000'lik bir vuruş. Hem de lider efektini kullanacak herhalde. Gene 2K Sanji blocker'ı feda etti. O Raigo kullandı. Ve Rush Luffy'yi yok etti. Normalde Karasakal için bu kartı kullanıyorlar. Kartın adı Kingdom Come Raigo diyorlar ama kırmızı Luffy düşünüyor. 9 kostluk bir şey oynayacak herhalde. 7000'lik bir vuruş daha. Büyük ihtimalle buna counter atar diye düşünüyorum. Elindeki kartlar, yani elinde değil, hayatındaki kartlar deste almadan gitmesin. Evet. 3000 counter attı. Sabosunu da Tıraşa eklemiş oldu. Bence iyi. 9 nolu ne oynayacak çok merak ediyorum ya. Sanki buradan 9 drop Big Mom duruyor ama morlar inanılmaz güçlü olmaya başladı ya, evet. 9 drop Big Mom oynadı. O Wanted Gear 5 Luffy tıraşa attı. Kendine bir hayat ekledi. Ve karşı rakibin Kuzan'ını hayata ekledi. Oo, stratejiye bak. Şimdi kendi hayatını almasın diye o Kuzan'ı da almak zorunda. Gekubori oynarsa lider efektini kullanamasın diye yaptı. Ya da hayat eksiltici karakter oynamak zorunda bıraktı. Uf, çok iyi ya. Vallahi benim aklıma gelmemişti böyle strateji. Şimdi rakibin kartlarına bakıyorum. Taksi Luffy. Arayıcı oynadı. Event kartı. Ya bu Kuzan'ı hayata eklemesi çok ilginç oldu ya. 9000'lik bir vuruş. Vuruş aldı. Kırmızı mor Luffy. O Sabo'yu oynadı. Kendi hayatına vurdu ve Mr. Two'yu yok etti. Vay be. Destede bir kart var, o da bu geldi. Ama Kuzan'ını tıraşa gönderdi. İlginç, çok ilginç. Gene 7000'lik bir vuruş. 9000'e gene ne oynayacak ya? Aa, çok ilginç. 3 tane kart yaptı. Elinde küçültmeye başladı Taksi Luffy'nin. Bu iyi, iyi alameti. Ya burada bir Luffy kazanacak ama hangisi acaba? 9000'lik bir vuruş. Deste altına gitti Punch Luffy.
Rush Luffy oynadı. Don çevirdi. Vurdu bir 9000'lik daha. Ya da 10.000'di galiba. Evet, 10.000. Ve lider efektini kullanarak geri çevirdi. Bir aktif don. Herhalde Gum Gum Giant var. Morların bu Gum Gum Giant event kartı inanılmaz güçlü arkadaşlar. 4000 güç veriyor. Bir kart tıraşa atıyorsunuz ve iki tane kart çekmiş oluyor. Bu noktada zaten don eksiltme kaybolmayacağı için zaten 8 don olacak. Diğer turda 2 tane eklediği için don eksiltme hiç efektif değil. Yani bir şey kaybetmiyor. 10 dona ulaşmadan bu efekti kullanırsanız Gum Gum Giant işte don turunu kaybetmiş gibi oluyorsunuz. Sabo'la vuruş yaptı lidere, defendledi. Kırmızı Don Luffy. Sabo hayatını ekledi. Bakalım ne yapacak rakip. Herhalde Hardcast Sabo oynar diye düşünüyorum. Bir tanesini, bir tane de hayat bırakar kendine. Evet, 7000'lik lider oldu. Sabo oynadı arkasından. O ikinci Sabo oynadı. Hardcast. 2 don dona. 0 hayatta kaldı ama lideri 9000'de. Sabo efektinde kart çekip bir kart tıraşladı. Elini düzeltti. O bayağı güçlü bir vuruş vuruyor şimdi. Kaç bin o ya? Gum Gum Giant Thunder Bagwa'yı tıraşladı. 2-2 artı 8000 verip Big Mom'u kurtardı. Çok çekişmeli bir maç ya. Ne olacak acaba?
Kırmızı siyah Luffy'nin elleri titriyor. Oo, Gol D. Roger. Rakip direkt elini uzattı. Neden? Joker aktif edemiyor karşı rakip, elinde de herhalde counter yoktu. Süper bir maç oldu ya. Of. Çok ilginç, çok ilginç. Gol D. Roger'ın bu kadar güçlü girdiğini görmemiştim.